Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir gaming klavye var. Rampage marka. Bunu bir online satış sitesinden aldım, mağazasından. Bunu 400 liraya aldım. Ama 3 gün önce falan sipariş verdim. Bugün fiyatına baktım. 600 küsür, yani 600 lira bandına çıkmış. Arkadaş bu nedir? Bu nasıl bir şanstır anlamadım yani. 250 lira falan artmış yani. Şans ne diyeyim yani <laughs> bilemedim. Umarım bir daha indirime düşer. <clears throat> Beğenirseniz o oyunu alırsınız bir dahaki sefere ya da beğenirseniz bu fiyata da alabilirsiniz diyeyim yani. Belki başka sitelerde, platformlarda daha ucuzdur. 400 lira bandında falan geziyordur. Ama ben de şaşırdım yani, Rampage'in 400 liraya klavyesi mi olur kardeşim dedim yani. Çünkü Rampage tamam diğer markalar gibi iyi bir şey değil ama fiyat performans ürünleri çıkarıyor yani. Fena da cihazları yok. Reklam değildir ha. Kendi paramla aldım. Çünkü şu an kulaklığım da Rampage mesela. Onun ben videosunu çekmedim ha. Kutusu da duruyor. Niye çekmedim ben onun videosunu? Soyuldu lan kulaklık. <laughs> Neyse. Kutumuzu açalım. Bu şekilde kutulamış arkadaşlar. Rampage'in burada benim bilgilerim vardı. Adres bilgilerim. Şey yaptım. Rampage'in amblemi silinmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten bunun getirten firma Çin'den Segment firması. Şöyle keselim. Açalım cihazımızı. Sizle beraber açmış oluruz. Gördüğünüz gibi içinden bir adet klavye çıktı. Bu arada evde 4 tane klavye oldu, ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi geldi klavyemiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neymiş? X-Jammer. Rainbow Member Gaming Keyboard Rainbow Light RGB ışıklı demiş. <clears throat> Arkasına geldiğimiz zaman da ne yazıyor buralarda? Oğlum Türkçen yok mu senin? Sen niye full İngilizcesin? Ha varmış. Member oyun klavyesi gökkuşağı aydınlatma tuşlar tam boyutlu tuş düzeni demiş burada. Başka bir şey dememiş. Enteresan. Başka bir özellik dememiş. Hemen bunu da açalım. Şöyle çakımızda. Başka bir şey yokmuş burada zaten. Allah, video açıldı arkada. Şöyle kutumuzdan garanti belgesi, kullanma kılavuzu gördüğünüz gibi. 2 yıl garantisi varmış. Klavyemizi çıkartalım arkadaşlar. Şöyle.
O bu arada metal. Evet. Kasası metal. Şuralar metal arkadaşlar. Ama bu nasıl 400 lira ya? Aa. Bir dakika, size bir şey söyleyeyim mi? Tool'un tuşu şöyle. Bakın göstereceğim. Bunun videosu var. Bunun da gördüğünüz gibi biraz daha soft tuşları. Burada ne izleri var? Tool'un Enter'ı <clears throat> arkadaşlar yorumlarda da söylemişsiniz. Enter tuşu çok küçük. Yukarıda noktalı virgül virgül var. Bunda da direkt klasik Enter var yani gördüğünüz gibi. <clears throat> Kablosuna gelelim. Kablosu örme ip dışı. İyi yani. Düz kablo olmasından iyidir. Kolay kolay zedelenmez. Şimdi biz bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Işığına bakacağız. Allah. Oo. Burası kesin. Polo Smart diye bir video çekmiştik arkadaşlar. O da bir klavyeydi. Bu arada birebir neredeyse aynı tasarım. Metal. Ve burada da telefon koyma yeri vardı da bu telefonu böyle koysan nasıl duracak? Bu ne yeri bu ya? Bu metal mi plastik mi onu anlamadım. Bir dakika. Plastikmiş lan. Metal dedik de yanlış bilgi, plastikmiş. Sert plastik. Diğeri Polo Smart metaldi ama metal hissi veriyor bu arada. Şeyi çok sevdim ya. Işığını falan. Modu var mı? Açma kapama. Bu kadar. Yanıp sönme modu yok sanırım. Evet. Yani ben beğendim ya. 400 liraya yani alabileceğin iyi bir klavye. Burada ne tuşlarımız var? Ses açma, kapama, medya tuşu, durdurma, başlatma, ileri sarma vesaire vesaire. İyi ya arkadaşlar valla. Ha bir dakika, Fn tuşu. Bu arada modu varmış. Fn tuşuna basınca yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Bunun ışığını açma var mı? Evet. Işık kısmı da varmış. O zaman şunu şöyle ayarlıyoruz. Aynen. Basalım. <clears throat> Vallahi arkadaşlar 400 liraya ben aldım. Şu an 600 lira falan olmuş ama iyi klavye ya. Görünüş olarak.
Kullanım açısından da yani klavyesini beğendim. Çok ses çıkarmaz mesela gece evde aile evinde oyun oynuyorsunuz. Yani gayet iyi. Ses çıkmaz. Birine böyle sinirlendiniz, saydırıyorsunuz falan. Ses çıkarmaz. Ben beğendim. Oğlum benim masaüstünün zırtolaşmış bu arada. Masaüstü. Klavyede ne yaptıysak arkadaş, amblemler büyümüş. Arkadaşlar ürünümüz bu şekilde. Daha önce ya da kullandıysanız, şu anda halihazırda kullanıyorsunuz bu ürünü. Aşağı yorumlara olumlu olumsuz deneyimlerinizi yazarsanız diğer alacak arkadaşlar da onların aklına soru işareti kalmaz. Alırken tereddüt ederler ya da etmezler. Net bir fikir oluşur akıllarında. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Hiçbir şekilde bunun bir maliyeti yok. Her videoda da söylüyorum. Ücretsiz bir şekildedir bunlar. Abone olursanız da destek çıkarsanız da çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.